Şimdi arkadaşlar Monti kitabını okuyacağız. Bakın. Bakınca gözleri büyümüş, değil mi arkadaşlar? Yansımasını görmüş. Bak gibi ayı. Ve bu da buna gülümsemiş.
Şimdi baştan okuyalım anneciğim güzelce. En baştan. Ne yapmış gidip onlara? Ne yapmış?
Dik dik bakmış.
Çevir diğer sayfayı. Ne demiş Uğur böcekleri?
Hep bir şey dememiş. Bakka aramaya gitmişler ve babası da kızmış.
Evet. Monti onları korkutmuş. Sonra Monti nereye gitmiş?
Ağacın üstüne tırmanmış.
Hı hı. Diğer sayfa.
Oy!
Sonra
Kuşlara gitmişler.
ne yapmış Monti?
Dik dik bakmış.
Anne kuş ne demiş ona?
Ee, niye yanıma geldi? Bir şey mi var demiş.
Evet, neden öyle dik dik bakıyorsun demiş. Değil mi? Onları korkutmuş. Diğer sayfa. Sonra sen anlat bakalım ne olmuş?
Biz çocuklar da korkmuş.
Evet. Sonra nereye gitmiş Monti?
Porsunun yanına.
Evet, Porsuk'un yanına gitmiş. Porsuk ne yapmış?
Yüzünü burnuna bir tekme vurmuş.
Evet, evet.
Görmüş.
Aslında o gördüğü neymiş?
Yansımasıymış.
Hı hı. O da dik dik bakıyormuş değil mi yansıması da?
Evet.
Ve hiç iyi bir şey değilmiş dik dik bakmak.
Çünkü o bunun yansıması gerçek gerçek bir boki olmaz, başka bir boki. Sadece bir tane olur.
Evet, çevirelim. Çevir bir daha.
Çevirdim. Ve kurbağa gülüşünü göstermiş.
Evet, gülmek çok güzel bir şey demiş. Sonra Monti ne yapmış? Devam edelim.
Mont, mont resmi yok ki. Sonra da kurbağa şu atladı yok olmuş.
Tamam.
Ruhi yine mağarasından çıkmış.
Evet.
Artık arışmış.
Uğur böceklerin yerine gidiyormuş.
Hı hı.
Merhaba Uğur böcekler demiş. Ve onlara gülümsemiş. O babası da ona gülümsemiş.
Sonra
Ve kuşlara gitmiş. Ve kuşlarla da konuşmuş.
bir sürü arkadaşı olmuş değil mi Monti'nin?
Evet
I keep a photograph in which we were in love, caught in your eyes, waiting for the sunrise. I barely even knew who you were. What did you do? I didn't care, 'cause you were perfect, I swear. But somebody told me that it's over. I know it's true. You made me happy for a while. I remember fleeting times when we slept on top of cars. Now I don't know you, you don't know me too. I remember fleeting times when we watched the sparks of fire. Now I don't know you, you don't know me too. Stars shone in our eyes like the light.
arkadaşlar. Şimdi yapıştırıyoruz. Gerçekten çok merak ediyorum yani soracak diye.
Dur dur oraya değil. Bir dakika. İyice sürdün mü? Şuraya. Evet. Sonra şunu.
Bu?
O da ağzı. Bak şöyle.
Şu mu?
Bak şunu yapıyoruz. Buna bakarak.
Şurada.
Evet. Bak.
Aa, doğru.
Hı hı.
E, e, ya, e, ya, e, ya, e, ya.
Evet. Tamam.
Aferin montum benim. Aferin montum benim.
Tamam bırakalım. Şimdi gözler. İmgeciğim al. Biri şuraya biri şuraya.
Annem.
Ama şu tarafına süreceksin. Ha.
Anne.
Hı.
Ben bazen bırakımında utanıyorum, sonra da arıtıyorum.
Evet. Ama utanmana gerek yok.
Ama aynen Monti gibi.
Ama utanmana gerek yok. Getir şunu da.
Anne, aynen Monti gibi değil mi?
Evet ama Monti artık utanmıyor.
Ben tutamıyorum artık.
O da kaşları.
Anne, Monti hala büyümedi mi?
Hı. Hı hı. Hı hı.
Evet. Biz birazcık yanlış yapmışık.
Dur, ters oldu bu ne?
Anne olacaktı.
Şöyle şöyle çizgiler atabiliriz bence. Bakar mısın?
Dur ben yapayım hadi.
Ama böyle benimki gibi bak, farklı bir şey yapma. Lütfen bozma.
Öyle değil.
Ha, kaşlarını mı? Tamam. Harika oldu bence. Getir sen de.
Evet, ben sana demiştim işte. Benzeyenici.
Hı.
Ben sana demiştim. Evet arkadaşlar, onun uçarlar bitmedi.
Güzel oturur musun?
Çabucak bitebilir arkadaşlar. Yani
Göster şimdi, bitti. Harika olmadı mı? Bir de Monti'yi de göster.
çok güzel oldu.
Monti'yi de göster.
Dingere ding. Hazır mısınız arkadaşlar?
Yaptığımızı da göster.
Onun şimdi gerçek gölgesi çıkacak. Yansıması. Bakın. Yansıması var. Orada yansıması var. İşte yansıması var. Görüşürüz arkadaşlar. Oyunumuz o kadardı.